Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki elli abone olduk. Ondan dolayı elli abone özel video yapacağız. Ee, çok iyi bir aileyiz. beş aydır neler yaptık. Ee, çok güzel şeyler yaptık. İlk videomuz e, Ceza'nın Neyin Var Ki şarkısıydı ve de kendi ilk kendi yaptığım ilk video ise e, ünlülerin on yıl sonraki görünüşüydü. Son videomuz ise bildiğiniz gibi Marvel kahramanlarıydı galiba, değil mi? Öyle miydi? Evet, e, hem de bu e, bu süreçte, bu beş ay içerisinde bana yardım eden kardeşim Dişi Sevi Şabaş. Bildiğiniz gibi o da e, Fenomen filminde oynamıştı kardeşim. E, çok iyi kamer- hem de çok iyi kameramandı. Sen benden iyi oynadın, onu söyleyebilirim. E, böyle işte e, bunu patlatmadan bunu patlatmadan ilk önce e, İbo rolünü yaptım, onu bir izleyelim, daha sonra görüşeceğiz. Le le do snow, la la do snow, o o da snow, e e do snow, le le do snow, o o do snow, mm mm do snow, le le do snow. Tamam. Arkadaşlar güzeldi değil mi? Ee, İbo ses şeyi. Ee, işte öyleydi. Biraz şunu yapamadım da. İşte bu kadar yani. Hazırsanız bunu patlatalım. Bir, iki, üç. elli abone! Evet kardeşim. Mutlu aile olmaya devam edeceğiz. yüz abonede de bekleriz. Görüşürüz arkadaşlar.